Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Rana. Bugün size marketten ve kırtasiyeden aldığım ürünleri göstereceğim. Haydi başlayalım. Bunları önceden almıştım. Evet. Şimdi ilk olarak size bunu göstereceğim. İçinde toplamda 12 tane renk var gördüğünüz gibi. Uçları şöyledir. Yani kalın hafiften. Evet. Bu ürünümüzü kenara koyuyorum. Ve şuna geçiyorum. Bunu da BİM ya da A101'den aldım. Tam hatırlamıyorum şu anda. Şunlar da böyle keçeli kalemler 12'li gördüğünüz gibi. Bunların ucu da aynı. Ve şimdi size şunu göstereceğim. Evet arkadaşlar, açamıyorum. Gördüğünüz gibi toplamda içinde 24 tane var. Bunların ismi Sharpie'ydi sanırsam. Hatırlamıyorum. Bunların da kalınlıkları şöyle. Ama bunlar arkaya birazcık iz çıkarabiliyorlar kağıdın arkasına. Ama çok güzel yazıyorlar. Evet. Şöyle bir uhum var. Arkadaşlar ben uhlarımı kaybettim. O yüzden bu uhuyu aldım yeni. Şöyle Pirit'in yeşil uhusu çok iyi sıkılıkta tutuyor. Bir tane de kalem tıraşım var şöyle. Ve minik köpüşüme geçtim. Şöyle içinde <clears throat> bir tane unicorn var. Şöyle. Kalem süsü. Bir tane şöyle bir bebek mi desem, bebek, çocuk, bebek gibi bir figür var.
Şöyle bir tane ismini unuttum bunun. Neydi arkadaşlar bunun ismi? Yorumlara yazmayı unutmayın. Bir tane şöyle bir figürüm var. Bir tane şöyle ayıcığım var. Ve bir tane de arım var şöyle. Sonrasında şöyle bir mavi uçlu kalemim var. A101'den almıştım. Şöyle bir yine pembe bir uçlu kalemim var. 07. Şöyle pudra rengi. Pembemsi pudra pembe. Bunun kapağı şu an nerede bilmiyorum. Şöyle bir yumurtlayan kalem. Burasını ben taktım çünkü yazarken ederken elim yumuşak bir yere temas etsin diye. İçinden bir tane simli kalem çıktı. Bu bitmek üzere. Daha bitmiş bile diyebiliriz. Şöyle Rotring 07 Rotring pembe. Şöyle yine Rotring'in pembe kurşun kalemi. Yine bir tane şöyle bir uçlu kalem 07. Ve son olarak da şöyle bir uçlu kalemim var. Bunları BİM'den almıştım. Evet arkadaşlar. Şimdi en büyük kutuya geçmeden önce size bu kalem kutumu göstereceğim. Bu kalem kutunun içerisi de gördüğünüz gibi şöyle set <clears throat> şöyle set olan simli kalemlerim var. Gördüğünüz gibi. Sonrasında şöyle kurşun kalemlerim var Fatih'in. Fatih markasının. Yine bu simli kalemlerden. Arkadaşlar bu yazmıyor ama ben bunun şu ışığını çok seviyorum.
Şöyle bir fosforlu kalem, patili. Bir tane şöyle kedili kalem. Yine aynı şekilde fosforlu. Simli kalem. Kırmızı simli kalem. Arkadaşlar ben de böyle kalemleri çok seviyorum. Simli kalemleri, fosforlu kalemleri, hele de süslü kalemleri çok seviyorum. Şöyle bu jel kalem siyah böyle. Renkli ince uçlu kalem bunlar. Uçları ince, şöyle göstereyim. Aynı şekilde. Evet arkadaşlar, bu da aynı şekilde yine. Bunlar set 8'li. Şöyle. Şöyle turuncu, sarı, kırmızı renklerde ince uçlu kalemler. Yine bir simli kalemim var. Şöyle üstü fosforlu, altı da böyle tükenmez bir jel kalemim daha var. Şöyle bir simli kalem. Şöyle renkli bir kalemim var. Yine bir ince uçlu kalemim var, pembe. Mavi. Bu da jel kalemlerden mavi. Evet arkadaşlar, buradakiler de böyle yine. Evet. Ön tarafa geçtiğimizde şöyle yüz boyaları var. Şöyle simlerim var. Bir tane sarı yüz boyam var. Silgim, ucum. Şöyle bir silgi var. Bunu birazdan göstereceğim. Yine şöyle bir simim var. Silgilerim, uçlarım.
Şöyle de silgilerim var. Ve şimdi size bunu göstereceğim. Arkadaşlar bu kısmı tozları almaya yarıyor. Silgi tozlarına. Öbür kısmı da silgi bildiğimiz. Evet arkadaşlar, bunları kenara çekiyorum. Bayağı bir karışık oldu. Şu kutuma geçiyorum. Evet arkadaşlar, bunun içerisinde ilk olarak gördüğünüz gibi bunun içerisinde bir tane ataç şeyim var. Böyle silgilerim. Böyle süslü kalplerim var. Yani süslü bir silgim var. Yine aynı şekilde silgilerim. Evet arkadaşlar. Şöyle bir tane silgim var. Bu şekilde boyundan asmalı. Şöyle yan taraftan göstereyim. Pembe renk. Şöyle bir kalemim var ama bozuldu. Şöyle genellikle ben size fosforlu kalemlerimi göstereceğim. Bunlar bildiğimiz mesela şu uçlu kalem. Bu kalın uçlu kalem. Şunlar bildiğimiz tükenmez kalemler. Şöyle fosforlu kalemlerim var. Gördüğünüz gibi. Şöyle. Şöyle bir tane daha. Şunlar pek iyi yazmıyorlar. Neden derseniz bunlar iki çizgili, yani çizdiğinizde böyle çift çizgi atıyor. İyi yazmıyor yani. Evet, benim size göstermek istediklerim şunlar. Bir tane de şöyle var. Üstünde fosforlu kalem yazıyor. Yani bir markası yok şu an. Göremedim markasını.
Şunlar çok güzel yazıyor deniliyor. Bu kalemler. Ben bunları hiç kullanmadım. Aynı şekilde şöyle yine fosforlu kalem. Sonra şöyle kalemlerim var. Bunlar fosforlu değil. Keçeli ama kalın böyle. Şöyle yaklaştırayım. Şöyle ince uçlu keçeli kalemim var. Burası kısaca böyle arkadaşlar. Şimdi sıra geldi. Size göstereceğim bu kalemliğe. Burada gördüğünüz gibi Faber-Castell'in bu şekilli şekil yapabileceğiniz tarzda kalemleri var. Bunlardan var. Bunlar 24 renk, 50 rengi değil. Hatta iki tanesi de şuradaydı. Bir iki tanesi. Evet, bir tanesi de burada. Şöyle bir tükenmez kalemim var. Bunu da BİM'den almıştım. Şunları çok seviyorum. Şöyle uçlu kalem. Bir tane şöyle bant makinem var. Şöyle bunlar yine fosforlu. Bunlar ince fosforlu. Gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, şunlar böyle kalın kalemler yine. İnce, ne deniyordu bunun ismini unuttum. İnce kalemler. Şöyle bir uçlu kalemim var yine. Bunlar bildiğimiz stabilolar. Şunu göstereyim size. Şu da yine bir ince uçlu. Bunu Rossmann'dan almıştım.
Rossmann'daki ürünler de çok güzel. Şöyle kırtasiye ürünleri ve ayrıyeten BKM'nin de ürünleri harika. Çünkü BKM'den de aldığım oldu. Onları da birazdan size göstereceğim. Şu da aynı şekilde buranın. Evet, şimdi BKM'den aldığım ürünlere geçiyorum. Şöyle sizin için yatağın arkasına sakladım. BKM'ye de teşekkür ediyorum böyle bu kadar güzel ürünler sattıkları için. Evet. Şöyle onlu tükenmez kalem var gördüğünüz gibi. Renklerini size yakından göstereyim. Şunların güzelliğine bakar mısınız? Evet, şöyle. Sonrasında ben fotokopi kağıdı aldım. Renkli. Renkleri de burada görünüyor. Bunu biraz kullandım ama yine de göstermek istedim. Şöyle içinden bir tane çıkarayım. Hologramlı karton diye geçiyor bunlar. Gördüğünüz gibi. Böyle. Renkleri de var. Bir tane şöyle sim var. Şöyle gördüğünüz gibi altılı simim var. Ve son olarak da şöyle Rubenis neydi bu tam hatırlamıyorum. Şu Gualing City, Gualing City demiş. Bunun arkadaşlar kağıt yapma sanatı. Kağıt yapma sanatı şurada gördüğünüz gibi kağıt ve şurada tığ var. Tığıyla kağıt kıvırma sanatı hatta. Kağıdı kıvırarak şekiller yapabiliyorsunuz bununla. Böyleydi. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Buralar çok dağıldı. Sizi seviyorum. Çekmemi istediğiniz videolar varsa yorumlara yazmayı unutmayın. Hoşçakalın.